Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA iki bin yedinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Ee, yanımda Mert Ali var. Arkadaşlar burada Barcelona'yız biz. Mert Ali ile birlikte olacağız. Karşımızda da Lyon var. Bu Lyon'la bizim baya kötü bir anılarımız var. Mert Ali size anlatsın.
Hiç hoş geldin deme zaten bana.
E, hoş geldin yani. Hoş geldin. At onu. Ya ne yapıyor?
Ya abi.
Aşağı Messi geldi işte.
Ya bir ara şimdi bunların bir kalecisi var.
Aa şu işte.
E, çok çok iyi ya.
Copet mi ne? Vuruyoruz vuruyoruz gol olmuyor. Yani doksanları kurtarıyordu bir kaleci. Ne yapıyorsun Mert Ali sen de ya.
Boşver.
Al işte sarı kartı yersin böyle. Hem de en iyi defanslardan biri.
Ya,
Adam yer değişmiyor.
tamam.
Çarp. At bana. Ya Mert Ali.
Aa, ara pas verecektim, unuttum ya.
İşte malsın.
Ar- Arkadaşlar bu arada az önce bir video çekmeye çalıştık.
Mal. Lan. Vur ona, vur ona.
Çok kastı.
Vur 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 vur. Hı.
Çok kastı.
Kaleci kim?
Ee, FIFA iki bin yedinin ilk şeyini,
Defa bu kadar kastını gördüm ben.
ilk bölümünü şey yapıyorduk.
At yukarı, at yukarı.
Renderliyorduk.
At yukarı. Bas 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 bas. Oğlum hemen vurma işte ya.
Ya iyi gitti ama.
Hemen vurma. Topu az çekeydin o zamana kadar Deco oraya yardıma geliyordu. Aç içeri aç.
Çok bastı.
Çak. Bak bu adam var ya, oradan çok fena golleri var ha. Bak bunlar bizi yine yenecek gibi geliyor arkadaşlar bana. Hem de acayip yenecekler.
Yok beğenemez bu sefer.
Bence yenecekler.
Bence yenemezler.
Bana öyle geliyor.
Nerede yenecekler be?
dokuz on beş yaptı. Aa, dokuz on beş yaptı, yaklaştım kaleye. O top bende. Tak olmadı. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz biz.
Sorun yok.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı da kapıya bak.
Bu arada Mert de duraklatmayı unutmuş şeyi.
Evet, ondan biraz zaman gitti.
Kim kullanıyor?
Sen yok ben.
Ha, kim isterse o kullanıyor.
At bana, yukarı at, yukarı at. Ara ya yukarı ara pası yap.
Sen de sen de.
Al. Hadi hadi koş Eto, koş Eto, koş Eto.
Vur vur.
Vuracaktım tam. At kafayı. At kafayı. At kafayı, ne kadar cümle, kötü bir cümle oldu. Vur onu.
Vuramadım.
At ortayı, at ortayı. <laughs> Aç ortayı. Essen ben Mert'e.
Of.
At onu bak. At onu, at onu. At lan o.
Ya.
Gene ben kullanıyorum kesin kaç.
Of.
Al işte.
Yo, ben kullanıyorum.
Aha. Tamam sen kullan.
Bu arada Mert'in kardeşi odada.
Arkamızda bulunuyor. Bağırırsa falan.
Ya koşmuyor adam ya.
Of. At bana at.
Ya of. Sinir oldum ya şuna.
<laughs> Gülüyor gülüyor. <laughs> Sus diyorum gülüyor.
<clears throat> Rahatsız olmazsınız inşallah.
Yok ya, ses çok gelmiyor çok. At yukarı çabuk Ronaldinho'ya.
Sen de sen de sen de sen de.
Sen de çabuk koş, oradan ortaya aç. Messi aşağı geçti.
Yapıştır.
Gol.
Gol.
Messi atar golü. Durum bir sıfır. Yeniyoruz arkadaşlar. Dakika kaçtı ya, göremedim, az önce geldi. Bence çok güzel gol değil ama yani. Paslar falan güzeldi. İlerleme. on dokuzuncu dakika elli dokuzuncu saniye.
Ama orada benim ara pasım harikaydı ya.
Aynen. Orada orta açaydım belki gol olmayabilirdi.
Evet, ben de orada seni boş gördüm.
At bana, aşağı at, aşağı at. Gidiyorum ben.
Orta aç ya. Şey yapamazsın. Atamazsın herhalde.
Çek. Aç, vur kafayı. At.
Aa, foul var. İnşallah ben kullanırım.
Ben ben ben. Aha ben kullanıyorum.
Ya üf ya. Mert bak çok az bas. Ben öğrettim ya sana frikikleri.
Bastım. Hoppa!
Abiniz öğretiyor zaten.
Free kick'ten atar golü Ronaldinho. Gene ben, gene ben. Bak bunda benim payım büyük. Free kick'i ben kullandım.
Ama friki kim yaptırdı?
Bir kere gösterdin, anladık yani.
Bize bakıyor.
Lan oyun başlamış. Alanı. Oğlum adam bizi mal etti lan orada. Hayır.
Aa, tutamadım be.
Sen değil, ben tutamadım.
İşte ben de sana dedim ki tuta-, tutamadım dedim.
At bana, at at bana at.
O da her şeyi kafaya takıp vurana kadar.
Git çabuk aşağı geç.
Ben geçemiyorum ki.
Gene ben attım.
Oo.
Gene ben, gene ben yani. Kral goldü bence.
Mert bu, bu maçta Lyon çok kötü oynuyor ya, fark ettin mi?
Evet. Deplasmandalar ya ondandır. <laughs>
Deplasmandayım. Unutuldum. Çok kötü.
Bence de sen bir daha espri yap. Ah, adam he hemen çalım attı bize ya. Hemen.
Ya bak. Oğlum bak. <laughs> Artistik yapmayın bana, ayağınızı kıracağım he.
Ben kıracaktım da dedim Iniesta şimdi. Adamın bir şey olmasın falan.
Bir daha kırarım ben vallahi, hiç acımam. Arkadan dayıyor adam sana.
Fark ettim. Kimmiş o? Senin adın ne? Seni dövdürteceğim ben.
on numara tamam.
Seni ben dövdürteceğim.
Adı aklımda.
Heh, arkamda gel gel. Ayağını kıracağım onu. Vur. Al onu Mert'e. Alırsın onu. Ya nasıl alamadım ya? Aha. Gol aldı sandım.
Ben de.
Dövdürteceğim ben onu. Dövdürteceğim, söyleyemedim. Dövdürteceğim ben onu.
Aa, yanlışlıkla pas verdim ya.
Ay sen. At aşağı. At yukarı.
Arkadaşlar bu arada
Yukarı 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 yukarı.
siz karar verin.
Hop.
Yani geçen videoda dedik Minecraft Survival serisi çekeceğiz diye ama Skyblock da çekebiliriz.
Bence Skyblock çekelim ya.
Bence biz arkadaşlara soralım.
Arkadaşlar derken.
Yazarsınız aşağıya.
Tamam.
Yorum atarsınız. Yani yorum gelmezse biz direkt Skyblock'a başlayacağız.
Vur ona. Mert'e bir vuramadın ha.
Yani bir kişi bile yoruma yazsa
Bas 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 bas. At aşağı. Bir kişi bile yazsa yeter ya.
yani.
Beş gün sonra ben bakacağım. Yorum yoksa Skyblock başlayacak. Ee, arkadaşlar bir de ben neden telefondan video çekemiyorum diye soracak olursanız benim telefon tamirde diyeyim. Hiç anlatmayayım hikayeyi size. Tamirde gelince yapacağız. At aşağı. Ay aşağı diyorum, yukarı at. Eto'ya at, Eto'ya. Sana atacaktım da bir an göremedim. Messi'yi kullanmadığını düşündüm.
Maç restart yapsak mı? Şu ataktan sonra yapalım. Aa,
Tamam arkadaşlar, bu hata yapalım, bitti.
Mert şimdi
Tamam bit arkadaşlar burayı bitiriyoruz biz. Kısa keseceğiz. Dur bir dakika dur. Sakın bitirme. Merteli, Merteli at aşağı.
Hadi be.
Tamam arkadaşlar, bu şimdilik bit durdur bitiriyoruz videoyu. Yeni video çekip birleştireceğiz. Arkadaşlar tekrardan buradayız. İkinci yarımıza başlıyoruz. Bunu da bir önceki videoda da söylemiştik. Bildiğiniz gibi bunda şey yok.
Yapıştırıyorum.
Bunda e, ikinci yarı olmadığı için restart yapıyoruz.
Ya ne yaptım ben şimdi ya?
Biz ne unuttuk biliyor musun? Karşı tarafa verecektik topu.
Ha boş ver ya.
Neyse verdik zaten.
Aldılar.
Tam sana pas atıyorum. Adamlar alıyor ya, sinir oluyorum ona.
Hı, bizimmiş.
İleri at ileri. Çuş yani, o kadar da değil. Ne oldu lan öyle az önce orada? <laughs> Bana niye kayıyorsun oğlum?
Kaydım.
Üç adam bir kişiye dalıyor ha. Ya kır ayağını ya, kır.
Kırayım mı? Ronaldinho mu ya?
Merteli ya. Ne Ronaldinho'suymuş. At. At.
Ya pas veriyorum gitmiyor ya.
Tekrar. Geç içe, geç içe, geç içe. Vur kafayı. Vur ona.
Ya. O.
Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor ya. Ya ne yapıyorsun abi? Topu bir kontrol et önce.
Ya hani şöyle şöyle yapılıyor ya şutla.
Daha top durmadan vurdu. Bir dakika.
Bir tek o kötü ya. Hani şey adamı direkt alıyorsun ya, hem şut hem hızlı koşmaya başlayınca. Başınca.
Ben ne yapıyorum ya? Nereye gidiyorum?
Git oraya.
At at at. Aha.
Hadi.
Offside yok valla.
Vur.
At aşağı. Hoppa. dört sıfır yaptık. Arkadaşlar Lyon yener diye düşünmüştük bize biraz, yani onlar yensin diye düşünmüştük. O yüzden ben seçtim bu takımı. Yoksa alırdım başka yani. Bir dahakine Milan'la yapacağız, tamam mı? Milan var ya.
United'da yapalım.
United mı?
Manchester United.
Manchester'la mı ya? E bence onu yeneriz. Rahat yeneriz. Bunu, buna dört sıfır fark attıysak ona ezer biçeriz yani.
Bence onunla yapalım. Göreceğiz.
At aşağı. Eto'yu geliyor bak oraya yardıma. Neyse ben içe geçiyorum. Bak pas istiyoruz, pas.
Aa.
Ama offside'daydı. Ya o.
Ya ben de tam şey yaptım böyle çekecektim.
Ya ver kaleciye ver.
<laughs> Adam orada da beni çevirdi bildiğin. Top bana gelsin, bir hareket yapacağım. Ama güzel bir yerde geleydi. Olmadı lan. Öyle yapınca şey sektiriyordu topu. Tak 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 yapıyor.
Ver topu.
At at at. At yukarı. Merteli ya. Deko'yu atsaydın ya.
Aa! Ya gol atmak istemiyorum çok ya. Ya zevkini oynayalım biraz ya.
Oğlum atalım işte, daha güzel. Neyse ya, daha dört sıfır yaptık. Atarlarsa da atsınlar.
Atamazlar ki bu saatten sonra.
Bence atarlar da.
Atarlar da çok yenemezler.
Aynen. Adama bak.
Bir bakıyoruz beş dört. On.
Arkasına bakıyor, koşuyor.
Ekran böyle kararıyor falan.
At at.
Skor altı beş. Lyon bizi yeniyor.
Koş lan. At içeri, at içeri, at içeri.
Ya hadi.
Şut mu çekeyim?
Ya hadi çevir içeri.
Söyleseydin ya ne yapacağımı. Adamları da orada biraz salak edeyim dedim de. Sana yapacaktım. Dedim şut çekerim, gol olmaz. Orta açarım, açacak durumda değildim. En iyisi biraz çalım yapayım dedim. At yukarıdayım. At. Bak oradayım.
Ya şut çekeceğim oğlum ben. Hep sen gol attın. Lan bak.
Kaç, kaç golün kaçını ben attım?
Hepsini.
Yemin et, dört golde ben mi attım?
Evet.
Aa doğru ya.
Tabii harika paslar abinci odan geldi.
E, kend, kimden gelecekti? Başka adam mı var şu an yanında? Allah. At. Oğlum paslı gidelim de sonra ceza sahasına yaklaşınca ne yaparsan yap.
Ya tamam da topu adamlardan alamıyoruz. Adamlar bizden iyi oynuyor da şey.
Şut çekemiyorlar.
Evet.
Forvete bizim onların bizim defansa, yani onların forvete geldikleri zaman heyecan yapıyorlar, top kayboluyor.
Yapamıyorlar.
Al. Lan ben orada Iniesta'ya atmak istemiştim ha. Yukarı basmayı unuttum şuradan.
Bu arada da ben ben kıracaktım ha.
Kırayım mı ayağını?
Sen kırmasan sen, sen kırmasan ben kıracaktım.
O takla attı adam, gördün mü? Bak.
Aha beli kırı. Yok beli diyor.
Takla attı.
Ayağı kırılmış galiba.
Takla attı. Videoda izlersin.
Yok ya gördüm gördüm gördüm.
Takla attı.
Taça hatta sağdan dışına çıktı değil mi biraz çizginin.
<laughs>
Al onu. Onu al adamsın.
Yo bak. Kıracağım artık şu kolu ya.
Al sana. Kıracaktım.
Ha, sen sal. Sen sal, sen kıramazsın ayağını.
Kırayım mı? Kırayım mı?
Hadi.
Tamam dur.
Hadi bakalım önce kim kaçacak.
Kırılmadı. <laughs> Adam böyle yapıyor lan kendi kendine. Hakemi gördün mü adamın geçiyor. Aha Legolas'a doğru.
Ver lan istediğini ver. Aa, adamı iyi uçurdum ya. İkimiz de aa, sana, adam bana dayıyor, ben sana dayıyorum. Hadi Mert.
Alsaydın işte orada topu. Gel gel gel. <laughs> İkimiz de aynı adama.
Ben aynı anda koyuyoruz.
<laughs> Adama kayın dedim, topu dışarı attım. Topun bende olduğunun farkında değildim. At aşağı Messi'ye. At. Oğlum nasıl bir pas o ya.
Ay,
Bu arada maç bitmek üzere arkadaşlar.
tam maç bittiği zaman Mert. Neden bu kadar ses çıkarıyor bu şey?
Mouse oynuyor herhalde ya. Bit.
Diyecek daha. Ver.
Atak biter, maç biter.
Bak.
At at.
Aa, bak bu gol benim Mert.
Bak vallahi Ronaldo'yu.
Bu gol benim. Kimseye vermem.
Hı, seni. Neyse arkadaşlar. Maçın sonucu dört sıfır. Yine golleri ben attım.
Bekle bekle. Bitsin de maç.
Tamamdır. Bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takip olun.
Takipte kalın.
Bay bay.